Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Acemi Anneler dizisi heyecanla devam ediyor. Dizi bitmesin diyenler beğen tuşuna bassın. Jasmine ve Cenk ayrılsın artık diyenler kanalıma abone olsun. Cenk Kanada'ya gidecek mi? Cenk'le Jasmine ayrılacak mı? Nil Kemal'i bırakacak mı? Dürdane Jasmine'le Cenk'in evlenmesini engelleyecek mi? İşte bu soruların cevabı için videomu sonuna kadar izleyin lütfen. Şimdi analize geçelim. Cenk Kanada'ya gitmeyecek. Jasmine'i sevmediğini anlayınca ayrılmak isteyecek. Fakat Jasmine ayrılmak istemeyecek. Hatta ayrılmamak için çeşitli numaralar yapacak. Özlem Nil'e yalanlar söyleyecek. Nil yine saf saf her şeye inanacak. Dürdane Hayat yüzünden oğlunun gitmediğini anlayınca Hayat'a öfkelenecek. Fakat kısa sürede geçecek. Çünkü Dürdane Hayat'ı gelin olarak tercih edecek. Jasmine aslında iyilik yapacak farkında olmadan. Çünkü Dürdane'nin Jasmine'e gıcıklığı geçmeyecek. Kısa sürede herkes Cenk'le Jasmine'in birbirlerini sevdiklerini anlayacak ve herkes onları destekleyecek. Cenk'le Hayat nasıl bir araya gelecek? Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devam etmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.